Satış amacıyla verildiğinde nazım hesaplar dokuz yüz kodlu kırk beş milyar lira borçlandırılacak. Yine bunun karşısında nazım hesaplar dokuz yüz bir kodlu kırk beş milyar lira alacaklandırılacak. Bankalar hesabı e, satılan hisse senetleri bedelinden yapılan tahsilat kadar kırk beş milyar lira borçlu. Buna karşılık ödenmemiş sermaye hesabı ilk kayıtta borçlandırılmıştı, hatırlayacaksınız. kırk beş milyar lira alacaklandırılacaktır. Daha önce açılan nazım hesaplar ise satış işlemi tamamlandığı için ters kayıtla kapatılacaktır. Kuruluş giderleri ve e, bankada biriken paranın bloke hesaptan çıkarılıp serbest kullanım için mevduat hesabına aktarılması ile ilgili kayıt da e, şu şekilde olacak. Bankalar hesabı e, komisyon düşüldükten sonra kalan tutar kırk beş e, elli milyardan komisyon düşüldükten sonra kalan tutar kırk dokuz milyar sekiz yüz seksen yedi milyon beş yüz bin lira serbest mevduat hesabına borç kaydedilecek. Buna karşılık ayrıca ödenen kuruluş ve örgütlenme giderleri için yüz on iki milyon beş yüz bin lira borçlandırılacak ve e, bütün paranın biriktirildiği Y Bankası hesabı, bloke paralar hesabını kapatmak üzere bankalar hesabı elli milyar lira yine alacaklandırılacaktır. E, son olarak ortak B'ye kuruluş giderleriyle ilgili borcun ödenmesine ilişkin kayıt ise ortaklara borçlar hesabının dokuz yüz milyon lira borçlandırılması, buna karşılık verilen çek için verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının dokuz yüz milyon lira alacaklandırılması şeklinde tamamlanacak. Kurulan şirketin e, bilançosuna baktığımızda